Selam. Şimdi gördüğünüz gibi nerede olduğumu pek çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Bugün Minecraft'ta FNAF 1'de şey işte robotların güvenliğe saldırışını yapacağız ama biz robotuz. Hadi başlayalım. İlk olarak Foxy. <laughs> Ya. <laughs> Şöyle hemen bir pozisyonumuzu alalım. Bakın Foxy'yim. Dur lan, ilk önce şöyle bir. Oğlum tam açılmış. Yalayacağım onu, yalayacağım. Ha, koş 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 koş. Kapıyı kapatmadan ananı satayım. Kapat lan. Ne oluyor oğlum? Ben niye insan oldum lan? Ya. Ne bakıyorsun lan? Am. Mala bakayım. Her şeyi bozdu. <laughs> Ya. Hemen şöyle bir. Amına. Siz niye saldırmıyorsunuz lan? Şular. Şöyle. Vallahi bastım, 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 vallahi bastım. Evet, bu kadar. Gerizekalı zaten kör, kameralardan göremez beni. Ben gece görüşüm var. Chica, birlikte pizza yiyelim mi? <laughs> Şaka lan. Hemen şöyle bir şuraya bir geçelim. Bizi nah görür o. Neyse aman direkt git. Foxy nerede lan? Aman. Hemen şöyle buradan. Beni göremez zaten. Şuradan koş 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 koş. Heh. Lan nasıl uç? Şu kameranın dibine geçeyim hemen. Aman amına, aman amına. Hatta burada böyle bir ananın. Burada bir dakika. Görünmez blok senin o anneni. Biliyorsunuz. Bakın Freddy'yim. Mikrofonumu onun götüne hesaplayacağım.
<laughs> Bak kapıyı niye kapatmıyorsun lan? Gel lan buraya. Lan nasıl kaçıyorsun sen? <laughs> Kaç. İntikamcı ruh. Kaç. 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 Hemen onunu sat. Hemen şöyle bir yerimi alayım. Öv, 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 öv. Öv, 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 öv. Cupcake'imi onun götüne <laughs> çıkayım ben. Sen de pizza yemeyeceğim lan. Sen de pizza yemeyeceğim. Hemen şöyle bir gideyim. Şöyle bir kafamı 360. Nerede lan kamera? Kamerasına bakayım şu malın. Görüyor musun bunu? Hemen şöyle bir gideyim ben. Zaten bu ara güvenlik bok gibiymiş. Onu söylediler. Ben biraz fazla hızlı bir çıkayım da. <laughs> Evet, şurada bir duralım sonra. Görünmez duvar senin annen. Bak lan. Gel lan buraya. <laughs> Artık güvenlik benim. Bonnie.